Yeni bir serüven, yeni bir tat. Bugün sizlerle ve birbirinden gurme yarışmacılarımızla büyük ödülü kazanıp Master Gurme'yi seçeceğimiz yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz.
Ahmet Bey, bu hindiyi kendiniz mi kesip salam yaptınız? Limonlarını kendiniz mi topladınız?
Her şeyde yedi, Allah bin belasını vermesin.
Çorba yok mu? Bir şey yok mu?
Lütfen yemek konuşalım sofrada. Yemek çünkü programındayız biz şu an.
Limonata.
Türk kahvesi getir. Ne limonatası ya?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok geç kaldınız ya. Dış ses bey sizlerde.
Ahmet Bey, erken başlamışsınız.
Ya işte ya bir şey değil ya. <laughs> Ay, neyse.
Ahmet Bey, evinizde ne kadar güzelmiş. Tam bir Pinterest evi gibi.
Teşekkür ederim. Yani gördüğünüz üzere İtalyan mutfağı tabii ki de. <laughs>
Peki Ahmet Bey, bugün bizlere neler hazırlayacaksınız?
Önce size bir İtalyan salatası hazırlayacağım. Ardından meşhur gnocchi ile midelerini neşelendirip kafe krem ile taşlandıracağım.
Kahveli tatlı mı?
İçeceksiz olur mu Ahmet Bey? Boğazlarına dizilir ya.
Olmaz olur mu ya? Ben onlara meşhur alkolsüz bir limoncello yapacağım.
Yani bizim has mı has limonatamızı almış, limoncello diye yediriyor. Yok ya paşam.
Vallahi ben bu menüyü çok beğendim ama umarım glutensiz ve laktozsuz şeyler kullanır çünkü biliyorsunuz intoleransım var.
Ahmet Bey'in menüsünde tekrar pizza olmamasına çok sevindim. Yoksa bu sefer gerçekten dişim kırılacaktı.
Müthiş bir menüm var. Türkiye'de böyle yok. İtalya'da çok meşhur bir kafe krem yapacağım sizlere. Vallahi bayılacaksınız. O zaman malzemelerimizi hemen anlatayım sizlere. Önceden hazırlamış olduğum kahvem var burada. Çok geç geldiniz, kusura bakmayın, hazırladım yani. Şuradan kremamızı katık yapalım. Koyalım böyle buradan. Şuradan da hemen pudramızı aldığımız zaman şu şekilde bunları bir katık yapacağız. Çok güzel bir tatlı yapacağız sonra.
Ahmet Bey, Merve Hanım limoncello'nuza Türk çakması dedi. Ne diyeceksiniz?
Siz ne diyorsunuz ya? Dış ses Bey, Allah'ınızı <laughs> severseniz ya. Beni bir rahatsız etmeyin şurada. Lütfen, tatlı yapıyorum ya. İtalyan tatlı ya.
Ahmet Bey, takımınızı hiç çıkarmıyorsunuz galiba.
Tabii ki, tabii ki ben çok severim. Takayım çok severim. Her yerde giyerim yani. Şurada bir kaşık düştü sanki.
Hı. Bunu da koyalım ki İtalyan meşhur tatlımız olsun. Dış ses bey, bana bir oradan kaşık uzatır mısınız? Teşekkür ederim. Kaç kaşıktı ya bu?
6 kaşık Ahmet Bey.
6 kaşık. Ha. 6, 3, 4, 5. Bu da 6, tamamdır. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyoruz. Mükemmel İtalyan dillere meşhur da stesten tatlı yapıyoruz. İtalyan tatlı, İtalyan. Allah belanı versin. Nasıl dönüyor bu?
İtalyan tatlı, İtalyan. Allah belanı versin. Nasıl dönüyor bu?
Evet, karıştırdık tatlımızı. Şöyle koyalım. Önce bir pişteli suyundan. Hemen bardaklarımıza koyalım. Şöyle alıyorum.
Ahmet Bey, biraz kirli çalıştınız sanki.
Şöyle koyalım.
Aman Allah'ım Ahmet Bey, ne yapıyorsunuz?
Ne oluyor? Ne yapıyorum? Dış ses bey, ne yapıyorum? Tatlı koyuyorum işte. Bizim bu İtalya'da böyle değil. Böyle koyarlar. İtalyan tatlı, İtalyan. Tadınız damağınızda kalacaktır yani. Şöyle koyalım. Dillere destan bakın. Dillere destan. Tadı burada. O zaman tatlımız hazır olduğuna göre hemen ana yemeğimize geçelim. Hemen tenceremizi alalım. Tenceremizi ananı satayım. Şöyle hemen suyumuzu koyalım. Hemen suyumuzu koyduk. Patatesleri alalım. Patatesleri atıyoruz. Hemen sonra tenceremizi koyalım, ısıtalım. Tamam, şimdi bu hazır olurken ben salatamı hazırlayacağım.
Salataya umarım salam koymaz çünkü küçüklük travmam var. Asla yiyemem.
Şunları da bir alalım. Şöyle, şunları da şöyle atalım. Şöyle. Şöyle, tamamdır. Şimdi salatamız, turşu, salamat, bir en sevdiğim salata, bir de mısır katacağız içine. Dillere destan güzel bir tatlı olacak. Turşumuzu doğrayalım. Hemen turşumuzu doğrayalım. Şuradan şeyimizi alalım. Turşumuzu doğradık. Turşumuzu doğradık. İnce doğrayacağız. Unutmuşum. İnce doğrayacağız turşumuzu. İp ince olacak. Çünkü İtalya'da böyledir. İnce, güzel olur, kaliteli olur.
Şimdi malzemelerimiz hazır.
Ahmet Bey bakın çok yavaş çalışıyorsunuz ama. Misafirleriniz gelecek birazdan.
Siz kimsiniz bana emir veriyorsunuz ya? Ben mafyayım, mafya.
Silah gerçekten yasaklanmalı.
Ahmet Bey kusacağım şimdi valla.
Dillere destan, dillere. Riksos, sos, Riksos. Riksos İtalyan mayonez, İtalyan. Limonatam da hazır artık. Gnocchimi bitirebilirim. Hemen de birazcık içeyim limonatamdan. Oh. Oh, çok güzel olmuş limonata. Oh, tertemiz oldu. Tertemiz. Bu arada dış ses bey, bu Merve Hanım ne kadar pis bir kadın, ne kadar pis. Evi de çok kötü, sesi de çok kötü bir kadın. Yani bu dedikodu falan değil, ben sizle bilgi alışverişi yapıyorum. Bu arada Zeynep Hanım görgüsüz bir kadın, çok varoş, hiç beğenmedim.
Aman Ahmet Bey öyle demeyin.
Aman aman ben bir şey demiyorum, yemeğime yapayım o zaman.
Aman Ahmet Bey çamur gibi olmuş bu ne?
Ya siz ne anlarsınız be? Allah Allah. Evet, makarnam da hazır, sosumu da yaptım. İlk misafirim de geldi. Hadi bakalım.
Geldim geldim. Ahmet Bey elinizdekini bıraksaydınız.
Geldim geldim. Kapıyı nasıl açacağım ben ya? Oo, hoş geldiniz Zeynep Hanım, çok erkencisiniz ya.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Ay şey, elimde kalmış da hadi geçelim yemek yiyelim.
Bunlar ne böyle? Kapıyı kapatmayacak mısınız?
Siz kapatın.
Ben misafirim, ben niye kapatıyorum?
Tam kapatın kapatın hadi.
Allah'ım bir puan kırdım ya. Vallahi biraz kötü karşılandığımı düşünüyorum. Bir elinde şarap, bir elinde tava. Kapıyı da bana kapattırdı.
Ay Merve Hanım, oy ne oluyor?
Ay gerçekten.
Merve Hanım kafayı yedi herhalde. Ay ne yapıyorsunuz siz Merve Hanım, kafayı yediniz herhalde.
Ahmet Bey niye kapıyı açmıyorsunuz yarım saattir? Kapının önünde bekliyoruz. Ne kadar ayıp.
Şöyle gel.
Hoş geldiniz bile diyemedim yani.
Ben böyle terbiyesizlik kabul etmiyorum.
Delirmişsiniz ikiniz de. Ne yaptınız?
Alın bunu da.
İkiniz birlikte gelmişsiniz bile.
Alın bunu da.
Benim ceketim yok bu sefer.
Ay gerçekten de. Merhaba Zeynep Hanım, nasılsınız?
Merhaba Merve Hanım.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Yani ben bunları anlamıyorum. Nasıl insanlar? Bu kadın benim suratıma ceket fırlattı ya. Onu var ya ağzını yırtacağım ağzını.
Merhaba, nasılsınız?
Ay.
Merhaba.
Merve Hanım hırkanızı da alayım.
Aa.
Aa.
Ahmet Bey'in misafirperverliği çok kötü. Gelip Merve Hanım'a, özellikle Merve Hanım'ın üzerine ceketini fırlatması. Ben biliyordum zaten, o yüzden ceketimi getirmedim.
Ya kadın düşmanı mısın sen be?
Kadın düşmanı. Kadın düşmanı Ahmet Bey.
Benim kafama attı.
Gel.
Geri zekalı mıdır nedir yani?
Ahmet Bey yemek <laughs> falan yok mu?
Mermi yedirecek bize galiba.
Aynen.
Şey ben doğru.
Yemek falan getirmeyecek misiniz? Sonuçta bir yemek programındayız yani.
Yemek getireyim, doğru doğru yemek getireyim. Yemek.
Acıktık ya.
Hemen yemekleri getireyim size.
Öf.
Çok açım bu arada.
Erkek değil mi? Hepsi aynı işte.
Ben her zamanki gibi aç değilim, bu sefer daha az açım.
Evet.
Yani tokum.
Peki.
Tokum.
Zeynep Hanım nasılsınız?
İyiyim Merve Hanım da şunu görmediniz mi? Kadınlar şifadır falan <laughs> diyor. Sesi var.
Ahmet Bey.
Kadınlar şifadır kamsamida bence de.
Ahmet Bey çok ilginç zevklere sahip birisi zaten her zaman. Bu da kitabın ne işi varsa masada.
Demek kadın şifadır. Hangi kadın şifa acaba? Ya bizi ot yedirecek herhalde. Şuna bak. Asi Bey yer misiniz?
Asi Bey siz yersiniz.
Yok yemeyeyim, yok yok.
Yersiniz siz.
İşte buyurun İtalyan salatam.
Ahmet Bey
Dillere destan.
Ahmet Bey bunun içinde ne var böyle? Salam mı koydunuz? Ben bunu yemem ya.
Zeynep Hanım İtalyan salatama laf ettirme.
Ben bunu yemem. Alın götürün ya. Al, al
Hayır.
alın götürün.
götür.
Kadın düşmanlığı yapmayın Ahmet Bey, gidin.
Ama o zaman ben bir limonata getireyim. Limonata getireyim hemen.
Hadi git. Türk kahvesi getir. Ne limonatası ya?
Bu arada bu yani İtalyan salatası falan değil, bildiğin Rus salatası.
Bence de. Hiç. Ben Rusya'ya gittim, bu salatanın aynısından yedim. Onların kendi kültürü.
Siz birlikte mi gittiniz Rusya'ya?
Yo.
Ha ben.
İtalyan salatası değil yani kesinlikle. Lütfen yemek konuşalım sofrada.
Evet.
Yemek çünkü programındayız biz şu an.
Limonatamı da getirdim. Çok güzel İtalyan limonata. Hemen koyayım.
Ahmet Bey, bu hindiyi kendiniz mi kesip salam yaptınız?
Saçmalamayın Asi Bey, ne diyorsunuz siz ya?
Asi Bey gerçekten zeka.
Gerçekten Asi Bey. Zeynep Hanım ne yapıyorsunuz? Ne koyacaktım?
Ahmet Bey ne kadar nezaket yoksunu bir insansınız yani. Masanın <laughs> sahibi sizsiniz ama Asi Bey'e bir limonata koymuyorsunuz.
Ben güldüm ya.
<laughs> Bir şey olmaz. Yani Asi Bey'e bir limonata koymuyorsunuz.
Asi Bey'e koymayacağım
Bana da aynı şekilde.
Ahmet Bey bu...
ya.
Ahmet Bey bu arada bu yani İtalyan falan değil, bildiğin Rus, hatta turşu cacık olmuş. Vıcık vıcık.
Siz bilerek yapıyorsunuz. Siz şu an bunu Ahmet Bey sırf Sodex kartı kullanıyorum diye şu an beni aşağılıyorsunuz siz. Asistanım diye bunları yapıyorsunuz.
Yeter be.
Ahmet Bey, bunun limonlarını kendiniz mi topladınız?
Nereden katıldım?
Asi Bey onu ben Merve Hanım'a koymuştum ama.
Çünkü ağaç tadı alıyorum.
Lütfen. Ne açtı Asi Bey ya, saçmalamayın. Lütfen. İtalyan o, %100 İtalyan.
Tamam, bu kadar abartmanıza gerek yok Ahmet Bey, anlıyoruz hani mafyasınız.
Saçmalamayın, bırakın ya.
Buradaki bardağı koyup Merve Hanım'a takdim edebilirsiniz.
Ahmet Bey bir şey söyleyeceğim. Ben programdan önce <clears throat> limoncello demiştiniz <laughs> getireceğiniz şeye.
Buyurun efendim. Evet evet, limoncello.
Ama yarım saattir limonata diyorsunuz.
<coughs> Limoncello ya, o limonata falan değil. O yanlış kaçmış ağzından.
Limonata.
Yanlış kaçmış, yanlış.
Anlıyorum ama tadına da baktım, bu bir limonata.
Hayır.
Evet, ben Merve Hanım'a
Katiyen.
Hayır bir de
katılıyorum.
Hayır kati.
Ahmet Bey çorba niye yok? Çorba niye yok?
Ah.
İtalyan sofrasında yoktur çorba.
Normalde çorba gelir ilk başta.
Domates çorbası var İtalya'da.
Hayır.
Ben biliyorum İtalya'yı, bana anlatmayın.
Hayır, siz bilmiyorsunuz. İtalya %100 İtalya'da yaşadım ben.
Zeynep Hanım çantasını takıyor.
İtalyalıyım.
Gidecek mi? Ne olacak?
Gerçekten ikiniz de kadın düşmanısınız.
Ne oluyor be?
Oo, Zeynep Hanım delirdi herhalde.
Açım aç. Yemek istiyorum artık ya. Çorba yok mu? Bir şey yok mu?
Ahmet Bey, ana yemeğimize geçelim öyleyse.
Ahmet Bey siz gidin. Bence artık yemeğimizi getirin bize.
Ben bu deli kadına yemek getireyim hemen.
Sen daha delisin ya.
Delirmiş.
Ahmet Bey tabaklarınızı almayacak mısınız?
Bunu da siz getirin. <laughs> Oha.
Hizmetçiyi çağırsana canım.
Onu da siz getirin artık. Allah belanızı vermesin.
Allah belanızı vermesin dedi.
<laughs> Kadın düşmanı.
Bu adam birinci sezonda böyle değildi ya.
Vallahi ben çok yanlış tanımışım. Love bombing sonrası ghosting yiyorum şu an yemek olarak.
Dur. Bu arada Ahmet Bey'in evi güzelmiş.
Evet, evini ben de beğendim.
Vallahi tam Pinterest evi gibi.
Hı, değil mi? Çok ilginç gerçekten.
Merve Hanım sizin de ağzınız bir boş durmuyor ya. Asi Bey'le dura dura ona benzemişsiniz. Körle yatan şaşı kalkıyor.
Ben bu salatası seviyorum ama.
Ha, Merve Hanım, bu arada ben Rusya'ya gitmiştim.
Ama bu güzel.
Hani bundan da yemiştim, güzel.
Evet, yemeğimizi de getirdim. Hadi bakalım, alın koyun önünüze.
Vallahi.
Önünüze koyun. Al bakayım Zeynep Hanım.
Ahmet Bey,
Kuru makarna mı yiyeceğiz?
Bu gnocchi yemeğidir. Gnocchi. İtalyan dillere destan bir gnocchi yemeğidir.
Ahmet Bey bunun sosu yok mu?
He vardı ya, onu ben.
Bu gnocchi'nin sosunda sarımsak olmuyor mu Ahmet Bey? Siz bilerek yapıyorsunuz ya.
Hayır, siz nereden biliyorsunuz?
Ya ben gidip ofis arkadaşlarımla öğle arasında gidip gnocchi yemez miyim ya?
Ne kındaki gnocchi yani.
Ne beni aşağılıyorsunuz ya?
Zeynep Hanım siz ne?
Sarımsak.
Sarımsak yok ki bunda. Siz nereden çıkardınız onu? Ben koymadım ki zaten bilerek. Yoktu ki.
Niye koymadınız ki anlamadım.
Niye koyayım ki? Hadi yiyelim bir bakın. Aa sos yoktu, doğru.
Ahmet Bey evet. Kuru kuru yiyorum burada
Kuru kuru yiyoruz.
Ben bunu böyle de çok seviyorum.
yarım saattir.
Gnocchi.
Ahmet Bey de aklı bir karış havada.
İtalyan.
Kendi bölümünde herhalde bir şey var.
Heyecan yaptı galiba. Bilmiyorum, tanıyamıyorum yani.
Evet.
Evet. Bir şey olmuş, mülayim olmuş bu sefer ya.
Ahmet Bey siz mülayim ne demek biliyor musunuz?
<laughs> Ahmet Bey sizin Türkçeniz var mı?
Biliyorum.
<laughs>
Aa, ben katliam bu programda yarışamam.
Gnocchi sosu bu da.
Evet.
Getirin Zeynep Hanım.
Asi Bey yiyebilirsiniz. İstediğiniz kadar yiyin. Ne de sos koyayım getirin.
Güzel kokuyor ama.
Ben biraz alabilir miyim? <laughs> Bu çok az, bu ne?
Öyle. Ben bu az yaparım her şeyi. İtalyan böyle az olur.
Mafyalar.
Tadı damağınızda kalır.
Ahmet Bey çok kibarsınız ya. Biraz şöyle alıp döksenize Allah aşkına. Ha?
Oo.
Getirin Merve Hanım.
Zeynep Hanım ne yapıyorsunuz? İtalya'da öyle yapmazlar.
Oh.
Zeynep Hanım çok teşekkür ederim.
Aa, belki ben onu saklayacaktım.
Zeynep Hanım tam Türko.
Gerçekten.
Servis de bize yaptırdı yalnız. Farkında mısınız Merve Hanım?
Oo, evet.
Servisten puanınızı kırdım Ahmet Bey.
Ben servis yapmam. Ahmet Angelo bugüne kadar kimseye servis yapmadır.
Ben bundan bir toprak tadı aldım.
Değil mi?
Evet.
Böyle bir şey var yani.
Nasıl yani?
Toprak falan yok, yok.
Nasıl?
Yalnız Angelo Bey patatesleri yıkamadan haşladı.
Yok.
Ne?
Ahmet Bey!
Hayır, toprak yok.
Merve Hanım ne yapıyorsunuz? Merve Hanım yapmayın. Ay ay.
Ha. Ya lütfen yemeğime saygı duyar mısınız artık arkadaşlar? Toprak yok, sizi kandırıyordu siz.
Yok yok, ben bir daha hiçbir programa katılmayacağım.
Sana saygı duyuyorum.
Saygı duyun bana. Hadi yiyin yiyin daha tatlı getireceğim size. Tatlı tatlı çabuk hadi hadi.
Yiyemiyorum ya.
Hadi hadi Asi Bey siz yiyin.
Tamam tamam.
Ahmet Bey yine kafamıza silah dayayarak yemek yedirtti.
Saygı duyun bana bak.
Saygı duyuyorum. Bu yemeğe çok güzel saygı duyuyorum.
Saygı duy. Saygı duy. Yok yiyin. Ben de yiyeyim biraz. Oh.
Ahmet Bey bugün sizi biraz agresif gördüm.
Biraz karnım aç ondandır. Evet tamam o zaman çok yediniz artık. Tabakları alayım ben. Ver bakayım Zeynep Hanım ne yapıyorsunuz? Ver bakayım ver ver. Ver Asi Bey yesin boş ver yazık. <laughs> Gariban.
Oh yemek.
Güzel de.
Merve Hanım çok çirkefleşmiş. Çok. Bütün yemeklerime laf atıyor ama bence Asi Bey'den hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok. Her şeyde yedi, Allah bin belasını vermesin.
Kötü mütü dedik ama.
Gerçekten o.
Toprak moprak ama yedirdi yani.
Abi insanoğlu topraktan gelmiştir, toprağa gidecek.
Bu Zeynep Hanım'da da bir şeyler var ha. Savunmaya geçti.
Yok hiç de bile ben Ahmet Bey'e karşı herhangi bir şeyim yok.
Bence ya Ahmet Bey'e karşı mı bilmiyorum ama Zeynep Hanım'ın böyle bir mafya olmak gibi bir arzusu var gibi geldi bana.
Olabilir. Mafya.
Öyle bir şeyiniz sanki ortaya çıktı Ahmet Bey'den sonra.
Ne, Medpet mi okuyordun? Ne oluyor?
Evet her gece Wattpad okuyorum, biraz onun hormonal etkisi olabilir.
Anlıyorum.
Okay.
En azından Koreli bir sevgili arayışında değilim bazıları gibi.
Okay.
Evet. Tatlıları da getirdim. Kafe kremelerinizi de getirdim. Buyurun Zeynep Hanım.
O peçeteleri ne?
İnanmıyorum, kahveli bir tatlı mı yaptınız?
Evet, ne biliyor?
Alın Zeynep Hanım. Ay ne Zeynep Hanım'ı. Kafe kremlerimiz çok en sevdiğim tatlıdır İtalya'da, İtalyan mutfağında.
Ahmet Bey, Allah rızası için, Allah Muhammed aşkına şu masayı bir toplayın <laughs> artık.
Ne olur ya.
Ne olur bak önümde <laughs> 5 asırdır duruyor şu.
Merve Hanım, bana emir veremezsiniz.
Oo.
Emir vermiyorum.
İtalyan mafyasıyım.
Rica ediyorum.
Mafyasınız ama bağırmayın kadına.
Rica ederseniz güzel toplarım.
Kadın düşmanlığı yapmayın.
Merve Hanım.
Evet.
Allah Muhammed aşkına dedim.
Merve Hanım yapmayın yapmayın.
Tamam.
Çıkışta siz kurşunlayabilir. Hiç
Tamam Asi Bey tamam.
Ahmet Bey bakın.
belli olmaz.
Silah başkasının elinde.
Zeynep Hanım o benim silahımı bırakın lütfen. Üzüldüm durumunuza.
<laughs> Allah Allah. Öyle mi? Üzüldün mü?
Evet. <laughs> Ay ay.
<laughs> Çok mu üzüldün?
Ay ne yapıyorsunuz yeter.
Ya Asi Bey bırakın.
Aç kıtlıktan mı çıktınız?
Tamam.
Bu çocuk herhalde bir hafta diyet yapıp geliyor bu programa.
<laughs> Gerçekten bu arada.
Saçmalamayın Zeynep Hanım, kamsamida.
Saçmalanmaz taranır. Birinci sınıf kapak sözler. <laughs>
Evet.
Kaşıklarınızı getirdim. Kafe krem kaşığı özel.
Bir şey söyleyeceğim, bu çay kaşığı değil mi?
Çay kaşığı bu yalnız.
<laughs>
Hayır, çay kaşığı değil. İtalya'da bu çay kaşığı değil.
Ya ben şunu anladım. İtalya'da böyle adetleri böyle mi? Her şey küçük. Mesela çay kaşığı bu. Yemek getiriyor. Yemeğin üzerine sosu damlatıyor böyle. Yemek de zaten tabağın dibinde şu kadar.
Çok haklısınız.
Siz bizi aç mı bırakmaya çalışıyorsunuz Ahmet Bey?
Asi Bey saçmalamayın lütfen. Katiyen buna katılmıyorum. İtalya'da böyledir.
Ama Türkiye'deyiz.
Bütün tatlı.
Türkiye'de. Bu program Türkiye.
Türkiye! Türkiye!
İtalyan mutfağı bu arkadaşlar.
Siz de
Ya bırak.
Cıvıtmayın.
yorum yapın lütfen.
Merve Hanım rockçılık kişiliğinize ters mi geldi?
Türk! Ama şöyle bir şey var. Bu program yemek yeme programı değil. Tadım yapacağız ve bırakacağız.
Evet. Evet Merve Hanım.
Sonuna kadar bitirmek zorunda değiliz.
Çok beğendik diyelim.
Teşekkür ederim.
Sonuna kadar bitiremez miyiz?
Asi Bey
Aç mı kalalım yani? Ben anlamadım ki.
siz zaten yapıyorsunuz bunu. <laughs> Yani çok sorgulamayın, dikin.
Bu ne?
Başlayalım mı?
Ahmet Bey bu ne?
Zeynep Hanım ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi?
Aa, taranacak bunlar.
Bunu hangi şartlar altında yaptınız? Bu nasıl bir görüntü? Bu nasıl bir şey? Siz de görün yani.
Merve Hanım bu şekildedir.
Korkunç.
Bu tatlı budur.
Rezalet.
Budur sunum.
Ve hani bu kıvam ne? Ben daha önce kafe kremi yedim.
Sunum.
Yani bu böyle akıyor.
Sunum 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 Merve Hanım.
Zaten Asi Bey de içiyor.
Asi Bey bayıldı bak.
Hayır, Zeynep Hanım da içiyor.
<laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim ama ben de uyum sağlıyorum artık.
Yemin ederim bütün İtalyan mutfağının ağzına ettiniz yani.
<laughs> Ben de herkesin kabileme çektim artık.
Öyle bakın. Bakın böyle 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 yiyorsunuz. Bandır içine Zeynep Hanım.
Ya ben bununla kahve alırsam damarlarımdaki kahveye ihanet etmiş olurum.
Oo.
Zeynep Hanım çok kırıldım gerçekten.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Delirdiniz mi? Asi Bey ne yapıyorsunuz Asi Bey? Allah'ınızı sever.
Aha, ama yeter! <laughs> Ya yeter artık.
Asi Bey yemin ederim bokunu çıkardınız yani. Bokunu çıkardınız.
Kabile!
Çok hoşuma gitti onlar. Lanet olsun, böyle güzel şey hiç yememiştim.
Ay ben bir Türk kahvesi alayım, başım dönmeye başladı.
Zeynep'teki.
Asi Bey hangi kabiledensiniz? Çok merak ediyorum. Gidip kütüğünüze bakacağım. Hangi mağaradan çıktınız ya?
Bu çok güzel Zeynep Hanım, siz bize bir çorbayı bile layık görmediniz.
Benim çorbam ne alaka? Bugün benim günüm değil. Hazır çorba vermeyen, hazır çorba kullanan kadın bu kadın.
Sen bize bardakta çorba verdin. Su içirdin lan bize.
Sen bize ne yaptın? Çiğ köftenin içine sen salata bile yapmadın.
Tadı yok.
Yeter yeter Allah
Sen nasıl salata getirdin bize?
Ya yeter, yeter.
Yeter!
Yeter.
Yeter!
belanızı versin yeter mahvettiniz.
Yeter!
Arkadaşlar kavgayı bırakın da oylamaya geçelim.
Tamam.
Ben daha fazla duramam zaten burada.
Bu kadın durmuyorsa ben hiç durmam.
Ben hiç duramam lütfen gidin evimden.
Yani hepsinden nefret ettim. Keşke gelmeselerdi. Allah bin belalarını vermesin yani. Her şeye rağmen ben kazanacağım. İtalya'nın gücünü göstereceğim hepsine.
Ahmet Bey'in misafirperverliği zaten her zamanki gibi kafaya silah dayayarak çalışıyor. Onun dışında Ahmet Bey'in yemekleri yani çok vasattı. Yani dış bey Allah aşkına bir yarışma programında, bir yemek yarışma programında makarna konulur mu önüne? Konulmaz. Ben bunu o yüzden buradan bir puan kıracağım. Bu masada gerçekten ama gerçekten tek beğendiğim şey tatlısı oldu. O yüzden Ahmet Bey'e verebileceğim tek bir puan var. Kusura bakmayın Ahmet Bey. Bunu hak ediyorsunuz. Bu işler öyle kafaya silah dayamakla olmuyor.
Ya yemeklerde çok fazla kokulu yiyecek kullanmış ve ben hoşlanmıyorum. Belki buradan sonra date'e gideceğim. Bunu kimse bilemez. O yüzden yemeklerinin kokulu olması beni çok kırdı. Onun dışında tatlıyı çok beğendim. Özellikle kahveli olması. Beni ana yuvamdan vurdu yani. Şoklar içerisindeyim. Bu arada Ahmet Bey'e de tablet vermişler. Bize kağıda veriyorlardı. Neyse. Benim Ahmet Bey'e puanım 1. Artık her şey değişti.
Ahmet Bey'in makarnasından kum tadı geliyor. Onu da zorla kafamıza silah dayatarak yedirdi yani. Dişlerim arası hala gıcırdıyor, kum var. Ama tatlısı mükemmel yani. O tatlı beni çocukluğuma götürdü. O yüzden oyum birinci sezonda bize yaptıklarından dolayı puanım 1.
Kızlar.
Kız olmak.
Dillere destan neydi bu tatlının adı?
Kafe krem.
Güzel olur, kaliteli olur. Ne saçmalıyorum ben ya.